En güzel isimlerin yegane sahibi O'dur. Onun kalbe huzur, zihne sükunet veren isimlerinin yansımasını görürüz alemde.
El-Fettâh isminin manasını ahlakıyla kuşanmış bir mümin nasıldır?
Esma'dan İnsana da bu hafta El-Fettâh isminin manasını ve insan ahlakına yansımalarını konuşuyoruz.
İnsan olarak birbirimize desteğimizi, birbirimize yardımımızı, toplum içerisinde büyüğüyle küçüğüyle herkese huzur ve güven aşılayan bir şahsiyet olmamızı Allah Teala'nın bu Fettah ismiyle birlikte düşündüğümüzde vazgeçilmez bir özellik olarak değerlendirebiliriz.
Esma'dan İnsana, Cuma saat on altıda Diyanet T V'de.